Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Yeryüzünde yaşayan insanlar şu zamanda o kadar kötü durumdalar ki vahşet içerisindeler. Vahşi hayvanlardan daha aşağı bir şekilde yaşıyorlar insanların çoğu. Ve yine maalesef Müslümanların çoğu o kadar büyük gaflet içerisinde ki Müslüman kardeşlerinden zulme uğrayanlara yardım eli uzatmıyorlar. Birkaç koli yardım gönderiyorlar sanki göz boyama gibi. Fakat askeri yönden kıpırdayan, yerinden hareket eden yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Bir kötülük gördüğün zaman ya elinle düzelt, buna gücün yetmiyorsa dilin ile düzelt, buna da gücün yetmiyorsa kalben buğz et, bu da imanın en aşağı tabakasıdır buyuruyor. El ile düzeltme işi hükümetlerin, devletlerin işidir. Dil ile düzeltme işi herkesin işidir. Eğer buna da kadir değilse, yani korkuyorsa ondan bundan şundan, en azından kalben buğz etmesi lazım. Bunu da yapan en zayıf Müslümandır. Biz Müslüman vatandaşlara düşen vazife ise dilimiz ile dua etmek, kalbimizle zalimlerin zulmüne buğz etmek ve bu vahşeti her tarafa duyurmaktır. Bugünkü okuyacağımız Hizbül Bahir'i 7 defa dinleyelim ve sonunda da Gazze'de, Doğu Türkistan'da ve dünyanın değişik yerlerinde zulme uğrayan Müslümanların kurtulması için dua edelim. Buyurunuz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'afu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ve'afu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin.
Ve'afu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ey yüce, ey azamet sahibi, ey halim ve ey en iyi bilen, sen benim Rabbimsin ve senin ilmin bana yeter. Ne güzel Rab'dir benim Rabbim ve ne güzeldir bana yeten, kafi gelen. Dilediğine yardım edersin sen. Sen üstünsün ve sen merhamet sahibisin. Hareketlerde, duruşlarda, sözlerde, isteklerde akla gelebilen ve kalpleri ve gaipleri mütalaa etmekten alıkoyup perdeleyen vehim, zan ve şüphe gibi düşüncelerde senden masumiyet ve koruma istiyoruz. Şüphesiz müminler sınandılar, imtihan oldular ve şiddetli bir sarsıntı geçirdiler. O zaman münafıklar ve kalplerinde hastalık bulunanlar şöyle diyorlardı: Allah ve Resulü bize aldanmadan başka bir şey vaat etmedi. Bize sebat ver, bize yardım et ve Musa aleyhisselama denizi, İbrahim aleyhisselama ateşi, Davud aleyhisselama dağları ve demiri, Süleyman aleyhisselama rüzgarı ve cinleri musahhar kıldığın gibi bu denizi de bize musahhar kıl, bu karayı da bize musahhar kıl, bu havayı da bize musahhar kıl. Yerde ve gökte, mülkte ve melekutta olan senin bütün denizlerini, dünya ve ahiret denizlerini bize musahhar kıl. Ey her şeyin melekutu elinde olan, her şeyi bize musahhar kıl, bizim emrimize ver. Kaf he ye ayn sad. Kaf he ye ayn sad. Kaf he ye ayn sad. Bize yardım et. Çünkü sen yardım edenlerin en hayırlısısın. Bize fetih ver. Çünkü sen fethedenlerin en hayırlısısın. Bizi bağışla. Çünkü sen bağışlayanların en hayırlısısın. Bize merhamet et. Çünkü sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Bizi rızıklandır. Çünkü sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Bize hidayet ver. Bizi zalim topluluktan kurtar. İlminde olduğu gibi bize tertemiz bir rüzgar ver.
Onu rahmetinin hazinelerinden üzerimize yay. Bizi onunla şerefli, din, dünya ve ahiret bakımından selametli ve afiyette olan kimseler olarak taşı. Çünkü senin her şeye gücün yeter Allah'ım. Allah'ım, kalplerimizin ve bedenlerimizin selameti, dinimizin ve dünyamızın selamet ve afiyeti ile birlikte işlerimize bize kolaylaştır. Yolculuğumuzda bize yoldaş ve ailemiz arasında vekilimiz ol. Düşmanlarımızın gözlerini bize karşı körelt. Onları oldukları yerde başka şekle sok. Artık yürüyemesinler, bize gelemesinler. Dilesek onların gözlerini büsbütün kör ederdik. O zaman doğru yolu bulmaya koşuşurlar ama nasıl göreceklerdi? Eğer dilersek oldukları yerde onların şekillerini değiştirirdik de ne ileriye gitmeye güçleri yeterdi ne de geri gelmeye şeklinde ayet-i kerimende Kur'an-ı Kerim'de buyurdun ve Yasin, hikmet dolu Kur'an hakkı için sen şüphesiz Rasullerdensin. Sen şüphesiz Rasullerdensin. Ataları uyarılmamış, bu yüzden kendileri de gaflet içinde kalmış bir toplumu uyarman için indirilmiştir. Andolsun ki onların çoğu gafletlerinin cezasını hak etmişlerdir. Çünkü onlar iman etmiyorlar. Biz onların boyunlarına halkalar geçirdik. O halkalar çenelere kadar dayanmaktadır. Bu yüzden kafaları yukarı kalkıktır. Önlerinden bir set ve arkalarından bir set çektik de onları kapattık. Artık göremezler buyurdun Yasin-i Şerif suresinde. Yüzler bakar, yüzler daima diri ve her şey üzerinde kaim olana boyun eğer. Zulüm taşıyan hüsrana uğramıştır. Dasin, Hamim, Ayn, Sin, Gaf. Buluşmak üzere iki denizi salıverdi. Aralarında bir engel vardır. Birbirlerine karışmazlar. Hamim, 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 Hamim. İş kızıştı ve yardım geldi. Artık bize üstünlük kuramazlar. Hamim. Kitabın indirilmesi üstün ve bilen Allahu Teala tarafındandır.
O günahları bağışlayan, tevbeleri kabul eden ve cezası şiddetli olandır. Sınırsız kudret sahibidir. Ondan başka ilah yoktur. Dönüş ancak O'nadır. Bismillah kapımız, Tebareke duvarımız, Yasin çatımız, Kef, He, Ye, Ayn, Sad kifayetimiz, o bize yeter. Ha, Mim, Ayn, Sin, Gaf himayemizdir. Onlara karşı Allah sana yetecektir. O işitendir, bilendir. Arşın örtüsü üzerimize serilmiştir. Allahu Teala'nın gözü bize bakıyor. Yani Allahu Teala'nın gözetimindeyiz. Allahu Teala'nın kudretiyle bize o düşmanlar güç yetiremeyecektir. Allahu Teala onları ötelerinden kuşatmıştır. Bilakis o ulu bir Kur'an'dır. Levh-i mahfuzdadır. Allahu Teala en iyi koruyandır. O merhamet edenlerin en iyisidir. Benim velim kitabı indiren Allahu Teala'dır ve Allahu Teala salihleri veli edinir. Allahu Teala bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O büyük arşın Rabbidir. Yerde ve göklerde ismiyle beraber hiçbir şeyin zarar vermediği Allahu Teala'nın ismiyle. O işitendir, bilendir, yüce ve azamet sahibi olan Allahu Teala'dan başka güç ve kudret kaynağı yoktur. Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, ehli beytine ve eshabına salat ve selam olsun. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ım, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden, dualardan ve zikirlerden hasıl olan sevabı Evvela Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin, onun ehli beytinin, el ve eshabının, cemii enbiya ve mürselin hazaratının, cemii silsile-i saadatın ruhu şeriflerine hediye eyledik sen vasıleyle. Yine hasıl olan sevabı bu duayı dinleyenlerin, okuyanların kendi ruhlarına, abayı ecdadımızın, aile-i efradımızın, akrabayı taallukatımızın da ruhlarına hediye eyledik sen vasıleyle. Yine hasıl olan sevabı vatanımızı bize hediye eden şehitlerimizin, Müslüman gazilerimizin de ruhlarına hediye eyledik sen vasıleyle. Yine hasıl olan sevabı dünyanın her yerinde şehit olan Müslüman kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik sen vasıleyle. Allah'ım bu dualar ile Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz ile sana tevessül ediyoruz. Senden yardım talep ediyoruz Allah'ım. Bu duaların yüzü suyu hürmetine, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü suyu hürmetine, biz müminlerin günahlarını affeyle. Allah'ım başta Gazze ve Doğu Türkistan olmak üzere dünyanın neresinde olursa olsun Müslümanlara zulmeden zalimlerin belini kırıver Allah'ım. Müslümanlara el uzatan elleri kırıver Allah'ım. Allah'ım Müslümanların kuyusunu kazanları kendi kazdıkları kuyulara düşürüver Allah'ım. Allah'ım Müslüman ülkelerine öyle idareciler, öyle başkanlar nasip eyle ki Müslüman olsunlar ve Müslümanlara zulmedenlere karşı birlik ve beraberlik içerisinde o zalimlerin kafasını kırıversinler Allah'ım. Bellerini kırıversinler Allah'ım. Ellerini kırıversinler Allah'ım. Müslüman devletlerden müdahale etmek isteyip de değişik sebeplerden dolayı müdahale edemeyenlerin karşısındaki o değişik sebepleri de kaldırıver. Müdahale etsinler artık Allah'ım. Allah'ım eğer sen müdahale et dersen ancak müdahale edebilirler. Ancak o güç ve kuvveti bulabilirler. Allah'ım Müslümanlara yardım et de ne olur Gazze ve Doğu Türkistan başta olmak üzere bütün Müslümanları zulümden kurtarıver Allah'ım. Müslümanları dünyaya hakim eyleyiver Allah'ım. Hatta dünya dışında hayat varsa oralarda da Müslümanları hakim eyleyiver Allah'ım. Yine burada videoyu durdurup kalbinizden geçen diğer isteklerinizi de söyleyebilirsiniz. Benim unuttuğum sizin söylemek istediğiniz dualarınızı da söyleyebilirsiniz ve şöyle devam edersiniz.
Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ehval vel afat ve takzî lana biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfe'una biha indeke aled derecat ve tübelliguna biha aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayati ve ba'del memat. İnneke ala kulli şeyin kadir. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Allahu Teala indinde makbul eylesin. Muhterem din kardeşlerim, bu duaların içerisinde ismi azam mevcuttur. İsmi azamın olduğu garantidir. Bunu Evliyaullah bize haber vermiştir. Böyle kıymetli duayı muhakkak bütün tanıdıklarınıza gönderiniz ki en az 7 defa dinlemeye gayret göstersinler. İnşallah kısa zamanda bu zulüm biter. Bu zulmü bitirmede siz de sanki oraya gidip savaşmış gibi sevap kazanacaksınız inşallah. Bu zulmü bitirmede sizin de parmağınız olacak. Böylelikle sizler de sanki gazi gibi, şehit gibi sevap kazanacaksınız. Eğer abone olmadıysanız ücretsiz abone olup yoruma birbirimize dualar yazarak dualara ortak olalım. Ücretsiz diyoruz aboneliğe. Abonelik ücretsizdir. Abone olduğunuz zaman yeni videolarımızdan haberiniz olur. Böylelikle bir sıkıntınız olduğunda hemen videolarımıza ulaşabilirsiniz. Yoruma da birbirimize dualar yazarak, yani Allah'ım Müslümanların dualarını kabul eyle, sıkıntılarını kaldırıver gibi dualar yazarak dualara ortak olalım. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.